Captain Tsubasa Dream Team inceleme videoma hoş geldiniz. Artık kanalı böyle yapacağım. Çünkü ben oyunu toptan bıraktım. Geri gelmeye de hiç niyetim yok. Çünkü herkes debuff oynuyor. Ben sıfırdan da dört bin Dream Ball hesap alsam yetmiş lira, seksen liraya, altmış liraya, hatta bir dolar, bir buçuk dolar. Uğraşamam ben bu oyunla. dört yıllık hesabımı küfür etmek istemiyorum. Tamam mı? Evire çevire yaptıktan sonra bu firma tat kalmadı bende. Ace oynarım, bunu oynamam. O kadar büyük konuşuyorum ya. İspanyol banner'ı geliyor yarın. Grandios, Puyol ve Rafael. Bakalım hemen yorumlara. Diaz da Latin banner'ında gelebilir diyor. Bu diyor ikinci S S banner'ı da gelebilir Japonlarla. Banner S S olarak Avrupa olarak Michael Casillas olabilir mi? Michael Dream Collection olabilir diyorlar. Rafael kırmızı non-Japon, ön libero ve orta saha oynuyormuş. Rising Sun. Ana takım skill'i kırmızı P V P için. Pasifi Insight, yani S D F Misaki'den bildiğimiz pas attı mı otomatik intercept'ten etkilenmiyor. Belli bir oranda yüzde yüz de olabiliyor, altmışta. O klaba kalmış. Hidden'ı kombinasyon Michael, yani Michael'ın geleceği kesinleşti. Support Michael, yani Michael tek matchup'a girdiğinde bu yüzdesel bir oranla yanına gelecek. Direct Hotline Rafael, yani Rafael forvet, orta saha ya da İspanyalı oyuncu, forvet oyuncu gibi pas attı mı bir yüzde stat İspanyollara da ekstradan hidden veriyor. Josep Grandios kırmızı, ikinci kırmızı, ön libero defans. Ana takım skill'i yine kırmızılara, ana pasifi İspanyol oyuncu. Gördüğümüz böyle Brezilyalı, Japon isteyen de maksimum üç gidiyor. Rafael, Puyol, Michael bunlarla çalıştıracaksınız. yüzde yirmi gibi maksimum otuz oluyor.
Hidden'ları Indomitable, yani bu adam matchup kaybetti mi bir sonraki matchup'a statı mı artıyor, eksi mi, force bir şey eksi yediriyor. Pressure, ha pressure. Indomitable'da şey abi, statı artıyor. İspanyollara iki veriyor. Skill'i kilitlendi mi de açılıyor. Payol yeşil, yeşil takım skill'i. Pasifi stamina açılır. Hidden beş Avrupalıyla eksi sekiz debuff'ı çıldırtıyor club. Forvet ve orta sahaya karşı stat artıyor. Özel skill'i kilitlendi mi açılıyor ve özel skill kilitliyor. Bunların limitli olmadığını diye söylüyorlar. Yani geçen seneki Yeşil Rafael Michael gibi club bu. Yani ben şöyle düşünüyorum. Daha ayın onuna bile gelmedik. üç tane Süperstar Banner geliyor. Bir Euro, bir Latin, bir Japon. Euro, Latin, Japon, bir de ekstra gelecek. Daha yıl dönümü Ağustos'un sonunda bitiyor, otuzunda. Bu oyunu oynayan adam komandodur abi artık. Debuff'ıdır, bilmem nesidir. Ben size söyleyeyim, doksan sekiz debuff kurdum. Gitti bana kalkan takım verdi, elli kalkan. Tamam mı? Bak club'ın eşlemesi. Kalkan kurdum. Bu oyunda oynadığım zamanlarda. Gitti rakibi buff verdi. Buff kurdum, debuff verdi. Bu oyun böyledir. Ana amacı size işkence etmektir. Dün mesela Lazarus'un canlı yayınını izliyorum. Adam yüz on beş debuff oynuyor. Ne bir kalkan ne bir takım. Çinli hesaplara karşı bu oyunun bir ilgisi var abi. Bu oyunda geri gelmem mümkün değil şu an için. Yeni hesabı zaten ben gider yeniyi açarım yani. Giderim yeni bir hesap açarım. O kadar diyeyim. Giderim rol atarım abi. Tsubasa'ya rol atarım. Tamam mı S S Banner'da? O kadar değil. Tsubasa, Genzo rol atarım. Hikaye modunu kasarım. Beginner görevlerini kasarım. Yine oynarım. Mesele oyunu oynamak değil.
Süperstar'da oynadım ya. Bir yıl. Bak bir yıl. Bir yıl. Süperstar'da oynadım. Sonu yok bu oyunun. Sürekli Çin hesap alan moronlar var ya, moron. Adamın hayat amacı moronluk. Gaye o. Ben baş edemiyorum abi. on beş bin Dream Ball alıyor adam. Var ya, baktım siteye. altmış beş yetmiş dolar. T L'ye vurursan otuz üç lira desen dolara iki bin yüz lira. Bunların tanıdığı var. İndirim kuponu bin beş yüz falandır. bin altı yüz. bin altı yüz lira veriyor. Bana işkence ediyor anasını sattımının oyununda. Ben oynamam abi böyle oyunu. Bir yıl S S oynadım. Sonra da geliyorlar. Ben oyunu oynamayı biliyorum abi. Sen oyunu oynamıyorsun ki zaten en son oyuncu var. Statı bilmem zibilyon stat. E bende revör kalan dangalak var. Yok Avrupalıya iki yok üç o yok beş. Koyuyorsun yüz yirmi debuff'ı. Zaten oyunda kalkan kalmadı. yirmi hidden'ı alıyorsun. Eşleşiyorsun. Adamın forvetle Chester'la pası atıyorsun. İşte bilmem neydi, Zidane'a atıyorsun. Ona atıyorsun. Roberto'ya hotline yüzde onda alıyorsun. yüzde yirmi beşte Schneider'in pasifi çalışıyor. Geliyorsun adama yarı sahadan gol atıyorsun. Kendini bir bok sanıyorsun. Bu, bu oyun bu. Ace'de öyle bir şey yok. Ace'de köpek gibi oyun oynaman lazım. Bir yıl Süperstar'da oynadım. İnsanın zoruna gidiyor. Debuff oynarım abi. O bütün kartların hepsi de vardı bende debuff için, o yüz yirmi debuff. Schneider'im de var, o da var, bu da var. Kaleye alırdım ben Genzo'yu. Ama defansta kat yok abi, kat. Kat olmadı mı gol yiyorsun. Mark defense abi bırakıyorsun. Mesela diyelim senin kalecin, bir de meta hakkında konuşuyorum devamında. Kat en saçma pasif. Ulan gerçek bak, tamam oyun, anime biraz aşırılık olur da. Ulan ışınlanma ne şerefsiz. Adam geliyor benim ceza sahama, ben çekiyorum adamın forvetini güçsüz. Çat kat geliyor.
O ne demek abi? Oyunun götünden uydurduğu, kusura bakmasın da para için bir yerinden uydurduğu saçma bir pasif Mark Defense. Bir kere de değil şerefsiz. İki kere. İki kere yeri öbür bilmem alıyor. Eşek gibi stat var herifte. yirmi sekiz bin kayma var. yirmi sekiz bin intercept var. O adamı alıp da çıkarıp da benim pas attığım adamla eşleyip de oyunu biliyorum diye diyen adam kendinin zekasından şüphe etsin arkadaş. Sonra da alıyor. Adam hem pasör hem defans. Köpek Tsubasa mısın sen? Katz kim ya? Katz kim abi? üç yüz bölüm ben bu çizgi filmi izledim ya. iki yüz küsür bölüm. J'yi izledim. Normal yüz yirmi sekiz bölüm. Küçükler turnuvasını J Y'yi izledim yok. iki bin iki Rotto iki bin ikiyi izledim yok. Onu bunu izledim abi. Her animesini izledim ben bu şerefsiz oyunun ya. Yok ha böyle bir şey. O, oyunda para için klubun yaptığı şerefsizlik katsı bulamasam ben kaleci bulsam ne? Adam bir blok yapıyor. Tamam mı? Bak söyleyeyim. Schneider'in pasifi ikinci blokta çalışmıyor. Denedim ya kaç kere. Kat çat alıyor topu. Oyun kendini zaten imha etmiş bir durumda. Bende kat da yok, bilmem ne de yok. Dream Ball da yok abi. Sizin aldığınız o S S adam Ağustos S S tarafından üstünden geçilecek. Ağustos'ta bir kaleci daha gelecek. Bir forvet daha gelecek. Belki Schneider'den daha üst. Dream Ball kim baş edebilir bununla? üç ay yıl dönümü mü sürer ya? üç ay, üç, üç. Adam kapanı kurmuş. Tamam mı? Oyuncular fare. Krap avlıyor abi. Peyniri atıyor. Peyniri atıyor. S S banner peynir. Tamam mı? Isırmaya gelenin de Dream Ball'unu alıyor. Kapıyor abi. dört bin beş yüz Dream Ball biriktirdim. Hiçbir şey alamadım piti dışı ya. Geçen yıl iki bin üç yüz Dream Ball'la bütün bannerları topladım. S S banner'da yancı yok. Gacha oyuncusu var. beş, altı, yedi yıllık. Çöp var yani. Ne güzel eskiden Super Dream Fest Banner, Super Dream Collection Banner. Elimde adam olmuyordu ya. Ben oradan takımı düzeltiyordum mesela. Beni bilenler bilir, videolarda duruyorsa.
Ben yancı adamı aldım diye seviniyordum ya. Akai'm yoktu mesela. Yeni rework kalmıştı. Akai çıktı diye sevindim. Ben beş yüz Dream Ball'da Sedefe Uyuga buldum ya. İki dupe Akai beş yüz altı yüz Dream Ball'da. Aoi, mavi Aoi da vardı o zaman. Rework yememişti. Yeni geldiği zamanlar üç beş ay olmuştu. Onu da istedim. O gelmemişti. Ben Santana'yı çektim geçen yıl. Geçen yıl da demeyeyim. altı ay önce sadece yüz Dream Ball'da ben onunla P V P attım ya. Salinas'a Piti'ye gidecektim. Salinas ve Santana'yla Süperstar'da kaldım ben ya. Genzo'yla falan. Ben çok eziyet çektim bu oyunda ya. Siz beni o Süperstar'da görüyorsun. Ben bir botla maç yapmadım ya. Burada küfürüm amına kodumunun oyununda Süperstar'da bir bot gelmedi ya. yirmi maçta bir bot geldi abi. Adam Türkiye'de canlı yayın açıyordu. Adam Faso botla oynuyor. Süperstar dörde çıkıyor. Ne boku var amına koyayım? Nesi var yani? Hilesi mi var? Bir script mi var emülatörde? Nedir yani? Adam hep botla oynuyor. Bana bir bot gelmiyor ya. Köpek gibi oynayan adam geliyor. Herifin iPhone'u var. Mark Defense yapıyor. İşte nedir onun adı? Manuel Defense adam. Offside taktiği yapıyor. Adam botla oynuyor oynuyor. Karnı şişiyor yani. Jeffrey Mefri. Endgame falan. İzliyorum videolarını ya. Botla oynuyor herif ya. P V P'de. Ben bir maç botla oynayamadım şu şerefsiz oyunda ya. Ancak Gold'dayken falan bir buçuk yıl önce o da son bir iki gün kala ya çok düşük takım ya gold, bot geliyordu. Gold'da falan botla oynadığımı hatırlıyorum ben. Pilatus'ta hep ben gerçek insan hem de benim takımdan fersah fersah üstlerle oynadım ya. Bir de üstüne R N G oluyor. Bana lütfen oyuna geri gel yazmayın. Ben bu oyuna daha geri gelmem abi. Sırf sizi sevdiğim için inceleme videolarını atacağım. Ön analizleri olacak. Ben bu oyunu oynamam ya. Siz bilmiyorsunuz P V P videoları niye atmıyorum. Abi on maç ard arda bazıları yazabilir. Ne diyorsun lan sen? Hiç yorumu yazma. Yazarsan bana atarım. Benim ne dediğimi oyunu gerçekten oynayanlar anlar. on maç ya, on maç ard arda. Tiger, mavi P V P, Sedefe Hyuga yüzde on beşte top aldı. sekizinde. Geldi oyna. Adam alıyor. Pırt. Penaltı araya şutör. Kafa topu çat. Gol atıyor. yüzde yirmiden Salinas'ıma.
Ben hep zararda olan tarafım. Hep dezavantaj bende. Hep eziliyorum. O halde ben Süperstar ikilere çıktım. Ama artık belli bir noktadan sonra yetti. Baş edemiyorum abi. Kat, katsa o yüzden attım ben. Genzo Mosane'ye defans yok ki abi. Matchup bilmiyor ki adam. Adam alıyor Roberto'yu, üstünden topu atıyor. Roberto da atıyor abi. Chester'la. Bende yok ki Chester. Attım, bana verdiği bir tane Schmidt. Keşke Schmidt yerine Chester verseydi. Sağ basayla bir ay gittik pasör kullandık. Hep reworklerle oynadım bir yıl boyu ya. Bir yıl. Hiç meta oyuncum olmadı ya. Hiç. Santana'ya, Santana'yla gol attım ben ya. Santana, Santana. Yeşil Santana. Rakip full artı full, full artı full, full artı full. Sonra bana yazıyorlar. Senin egon çok şişmiş. Kendini bir hatsa. Arkadaş ben bu Çin hesaplardan çok çektim. En sonunda da hesabımı yok etti Club. Ben rahatladım yani. Üç gündür benim çok rahatım. Sinirlenmiyorum artık ya. Chill abi. E, sakin. Emin olun size söylüyorum bak açıkça. Ağustos'ta yeni üç tane daha S S Banner gelecek. Schneider'den de, Tsubasa'dan da, Genzo'dan da daha güçlü olacak. yüzde on bandında. Club bu. Ne olacak abi? Şimdi bana diyorlar ya, sen ne biliyorsun? O on bin Dream Ball alan adam tamam mı? Atacak. Alacak. altı bin Dream Ball'lu hesap yaya kalacak. Club fare kapanını kurmuş. Fareleri avlıyor abi. Oyuncularına beş kuruş da değer vermiyor. Kendi oyununu yok ediyor. Rakipsizlik olduğunu düşünüyor. Ben artık Dream Team oynamam. Oynuyorsanız da kendinizi fazla zorlamayın. Rakipler güçlü ya da R N G oldu mu bir üç dört gün ara verin abi oyuna. Tamam mı? Oynamayın yani. Sadece logini al ya. Son sözlerimdir bak, telefonum bile Sleep moda alacak kendini. altı ay boyu oyunu kastım. iki yüz Dream Ball için bilmem kaç görev yaptım. Sonunda hava aldım. Meta ile ilgili, P V P ile ilgili görüşüm de budur. Kalkanlı S S oyunculara hazır olun. Ben artık Tsubasa ve Katz herhalde, kırmızı Katz D C, Dreamfest Tsubasa ve Pierre. Bunlar kendilerine yüzde otuz kalkan veriyordu. Ben artık öyle bir şey olacağını da düşünmüyorum. Club şimdi debuff'ı şişiriyor. Patlatmasını da iyi bilir. Bunlar tecrübeyle sabit. Bütün takıma yüzde on kalkan veren oyuncular gelecektir. Tamam mı? yüzde on, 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 otuz. Ondan sonra size şu kadar diyorum. Bir iki daha rework verir o. İşte beş bond, dört kalkan, altı bond gaçaya da adam getirir o. bin beş yüz Dream Ball milli formalı debotlara. Tamam mı? altı bond, dört kalkan, üç dört adamla kırk altı tane kalkan olur. Bondunuzda şey düşmez. Çünkü bunlarda artı iki Japon buff'ı, artı iki Euro buff, artı iki Latin buff ya da Schneider, Tsubasa bilmem ne buff. Ondan sonra Hidden'ı bilmem nesi köpek gibi debuff kuralın içinden geçer. Yani bu oyunun sonu yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Metayla öngörülerim, P V P, oyunun genel tekrarlanan, kanıksanmış oyunun geliştiricileri ve sahibinin, firmanın yani hareketleri bunlardır oyunla ilgili. Popolarından animede, mangada olmayan özellik uydururlar Dream Ball satmaya. Gohan Ball Legends diyorlar. Çünkü oyunda Gohan var. Bir Ultra Gohan, adı Ratan. Bir Bistan, o mavi, o artık metadan düştü. Bir yeni Buhan var. Mor. Bu Saga'dan. Bir de kırmızı en son Filmde var. Piccolo'yla ikisi yeniyor bu neydi? Androidleri. Yani bu da onun gibi oldu. Bunda da artık S S Banner var. Alamayan oyundan çıkar. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. yirmi iki dakika izleyenlere de çok teşekkür ediyorum.